Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mini World oynamaya başlıyoruz. Mini World. Arkadaşlar. İlk defa oynayacağım Mini World'u. Şimdi ne oluyor? Odun kırarak başlayalım. Bu oyunda duyduğuma göre bir sürü şey varmış. Minecraft'tan bayağı bir farklıymış. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar devam edelim biz. Şöyle. Şunu da kıralım. Hızlıca. Şöyle böyle craft. Hop. Crafting yaptım. Çubuk yapacağım şimdi de. Çubuk için biraz daha oduna ihtiyacım var. Elmas bulursam bir de redstone'layıcı mı öyle bir şey vardı. Ondan bulursam çok güzel olacak. Çubuk yaptım. Ee, bir crafting'imi koyalım. Balta nasıl yapılıyormuş? Hmm, bir tane daha çubuğa ihtiyacımız var. Bir tane daha odun kıralım. Şöyle. Şimdi olması lazım. Evet. Bir tane balta. Daha hızlı kırabilmek için bunları. Sonra ilk işim ev yapmak olacak. Ondan sonrası madene gireriz. Şöyle kazalım. Şöyle oldu. Şöyle ondan sonra bu kadar odunla da bir tane daha yapalım. Bundan da bunu yapalım. Biraz gerçekçi olmuş. Buradan kazalım. Bir altı tane olsun zaten hemen taş kazmaya geçeceğim. Şimdi olmuştur.
Şöyle çubuk yapalım. Taş kazma. Bir tane daha. Aha buldum. Yaptık. Şimdi buna geçtik. Biraz gidelim. Demir bulmaya çalışacağım. Öyle kazalım. Ev yapacağım da o yüzden böyle gidiyorum yani. Yoksa bir tane yerden kazarım giderim. Lazım arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar şöyle kazalım. Yerim bir dakika. Şöyle kazalım. Tık tık. otuz tane oldu. Biraz keşfe çıkacağım. Şuraya daha doğrusu çok gerek yok. Yani bunu baltayla bir kıralım. Sonra gideceğim. Şurada da bir maden gördüm. Allah, az daha ölüyordum ben. Lav değil. Onları blok sandım. Su. Minecraft olsaydık herhalde şöyle olacaktı. Ee, bir iki kalbim şu an olurdu. Onlardan aslında şu iki tane ilan şey yapabilirim. Şunlardan, ama bunlar güçlü değilmiş. Tamam, yünü çıktı. Şöyle çıkalım. Çıktık. Diğer koyun gibi şey nerede?
Onların ne olduğunu bilmiyorum da. Tamamdır bu da. Yatak ilk olarak aslında nasıl yapıldığına baksak daha iyi olacak. Ee, koyalım. Hmm. Bir tane yün yetiyormuş. Bir tane de çubuk lazım. Yapalım ama. Şimdi yatağım oldu. Şimdi geçici bir yer yapsam iyi olacak. Birisi gelmiş şuraya. Arkadaşlar biliyorsun, biliyor musunuz bilmem. Hmm, Mini World'de şöyle bir şey var. İnsanlar girebiliyor şeye. Ama bunları ben koymadığıma emin edebilirim. Bu koymuş. Nereye düşüyor? Bana bir de zar zor vuruyoruz. Ee, şöyle bakalım. Bir tane reklam var, o yüzden durduruyorum. Arkadaşlar yeni bir şey geldi, ben anlayamadım. Neyse ben gideyim. Ya da şurayı bir kız ya da yatayım. Uyuyayım. Şöyle kırdık. Kömür. Şöyle kazalım. Arkadaşlar ben hemencecik geliyorum. Arkadaşlar biz devam edelim. Buraya da yatağımı koymuştum. Elime kazmamı aldım.
Madene gireceğim derken top var. Ben futbol oynamayı çok severim. Nerede? Bam. Bam. Ha, top suya kaçtı. Neyse bir tane daha var. Ben bir gideyim en iyisi. Ne? Ne? Bir şeyler var. Karşıya zıplamam lazım. Karşıya zıplamam lazım. Bunun için bir tane yandan blok kursam. Hani demiştim ya size. Buraya birkaç kişi daha gelebilir diye. Herhalde onların yaptığı şeylerden falan. Şöyle. Tamamdır, kalkalım. Hop. Bir daha şöyle eğildik. Bakalım. Şimdi bir de şunu kıralım. Burada redstone devreyiciler var. Şimdi hiçbir yere basmadan ortadan geçen buradakiler ne? Şimdi hepsine burada canavar var. Ya hiçbir şey yok. Aha sandık. Şöyle kıramayacağım. Ben şu yandan dolaşıp gideyim. Şöyle gideyim ben. Şöyle gideyim. Oradaki sandıkta bence bu, bakın buraya, burada olan insanların hala mesajları geliyor da şu an gösteremem. Çünkü daha yok. Biraz önce geldi ama. Uh. Bunlar ne? Bu ne? E bu ne? Ha bu tabanca. Ama mermisi yok. Tam mermi bir şekilde bulunur belki. Böyle birine daha rastlarız. Buluruz. Şöyle. Şöyle çıkalım. Şöyle çıkalım. Hop. Bu ne ki? Ne yazıyor? Bakalım.
Ha, anladım. Bunu buradaki ağaçları kırmak için. Bu ne? Ha. Kırdı ama ne ya? Çok değişik. Al, o ne? O ne? O ne? Korktum. Tabancamı çek. Arkadaşlar bakın. Şimdi şurada yazanlar var. Bu ne? Allah geliyor. Sık. Korktum ben bundan. Mermi sıktım. Üç mermim var. Bu bana saldırır mı? Enderman mi ya bu? Bakayım. Kafana kazma geçiririm ha. Vur. Hayda vurdu. Arkadaşlar ben hemen durduracağım. Arkadaşlar öldürdüm onu sonunda. İçinden böyle bir şey çıktı, bilmiyorum ne olduğunu. Ama Allah, bir tane daha var. Ben bir yukarıya çıkayım. Şuradaki topu alamıyor muyuz ya? Ben top oynamayı çok severim. Demiştim ama bir daha diyeyim. Şöyle yiyelim. Yedim. Bakalım. Şimdi şöyle devam edelim. Şurada. Ama içeri neden giremiyorum? Şuradan gitsek. Top mu engelliyor acaba? Evet, top engelliyormuş. Bazı lazım olan eşyalar var da burada. O yüzden onları almaya geldim. Şunu kırdık. Şunu da kıralım. Bunu da kıralım. Lazım olan eşyalar bunlardı. Şöyle bunları da kıralım. Gidelim. Bir de bir yemek yiyelim.
Çiğ mi olsun ama yemek önemli. Oyunda da gerçek hayatta da. Yemek çok önemli. Tamamdır, çıkalım. Bakalım. Aa, bu hep meşale koyup duruyor buraya. Ben de onları alıyorum. Neyse arkadaşlar, ben şimdi hemen yatağımı koyayım. Yatağım. Ha, şurada kaldı. Hızlıca o yatakta yatmam. İki tane mi? Hı. Yatalım, sabah olsun, kalkalım. Şuradaki ağacı da kıralım. Örümcek. Neyse ben gideyim. Şimdi arkadaşlar bu video biraz uzun oldu ama biliyorum. Arkadaşlar ben yokken herhalde ne yaparım bilmiyorum. Şey yaparım herhalde. Evi yapmış olurum. Biraz odun modun kazarım. Evi yapmış olurum arkadaşlar. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Tık.